Merhaba arkadaşım, ben Rıdvan Yılmaz. Fen bilgisi dersiyle devam ediyoruz. Fen bilgisinde D N A'nın kendini eşlemesi ve D N A'daki hatalar ve onarılmalar. Bu derste bunu göreceğiz. Tabii ki biliyorsun ki fen dersimizde, yani bu D N A'larda, yapılarda genellikle ben görsel hafızayı kullanmaya çalışıyorum. O yüzden şöyle videolarla sana D N A kendini nasıl eşliyor, nasıl bir kodlama hatalar oluşabiliyor, bu hataları bu arkadaş nasıl düzenliyor. Unutma, bir hücrende tam altı milyar nükleotit var. altı milyar nükleotit karşılıklı olarak eşleştiğinde üç milyar tane çifte dönüşüyor. Bu çiftler eşleşirken hata nasıl oluşmuyor? Şu mükemmelliği hadi hızlı bir şekilde sana anlatalım. Evet arkadaşım, biliyorsun ki yani yedinci sınıfta görmüştün. Hücreler mitoz ve mayoz bölünme gerçekleştirirler. Bu mitoz ve mayoz bölünmeyi gerçekleştirirken o hücrenin merkezinde bulunan çekirdek, çekirdeğin içerisindeki D N A'mız, işte o D N A'mızın önce kendini eşlemesi gerekiyor. Şimdi yedinci sınıfta işte D N A kendini eşler diyorduk. Şimdi burada D N A nasıl kendini eşliyor? Öncelikle mitozu izleyelim. Mitozun merkezde çekirdek, çekirdeğin içerisindeki D N A kendini eşledi. Çekirdek zarı eridi. Dışarıda kromozomlar ortada sitoplazmada toplandılar. Sitoplazmada toplanan kromozomlar, parçacıklar farklı kutuplara çekildiler. Homolog kromozomlar, yani bunlar birbirine benzer. Aynı kromozomlar çekiliyor. Farklar çekilmiyor. Mayozda farklıydı. Parça değişimi vesaire gerçekleşiyor ama burada parça değişimine gerek yok. Burada çekildikten sonra diğer kutuplarda ne yapıyor? Çekirdek zarı tekrar oluşuyor. İki tane beyin oluşuyor. Sonrasında sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor ve al sana nur topu gibi iki tane hücre oluşmuş oluyor. Bak şimdi çok enteresan. Senin sadece bir hücrenin içerisinde kaç tane nükleotit birleşiyor biliyor musun? Tam üç milyar, bir zincirde üç milyar ortalamadan bahsediyoruz. altı milyar tane nükleotit burada buluşmaya gerçekleştirecek. altı milyar nükleotiti hatasız bir şekilde eşlemek zorundayız. Yoksa başımıza çok iş çıkar. O yüzden gel bu hatasız bir şekilde bu altı milyar nükleotit nasıl eşleşiyor? Şimdi onu göreceğiz. Yalnız sorularda sitoplazma ve çekirdekten bahseder. Bu nükleotitler eşleşme gerçekleştirirken çekirdek zarı, bak şurada görmüş olduğum bu şu an burada gerçekleşen olayda D N A kendini eşlerken ihtiyacını şu görmüş olduğun sitoplazmadan karşılıyor. Buna dikkat et, tamam mı? Sitoplazmadan karşılayacak. Sitoplazma bizim için çok önemli. Üretim merkezimiz. Şimdi D N A nasıl zincir gibi açılıyor ve karşısına nükleotitler nasıl diziliyor? altı milyar nükleotitte hatasız nasıl eşleşiriz? Hadi bakalım.
Evet, bu bölümde D N A kendini nasıl eşliyor şöyle bir video eşliğinde görelim, tamam mı? Görmüş olduğum bir D N A zincirimiz bu şekilde uzun, otuz bin kırk bin arasında genetik kodumuz ve altı milyar tane nükleotitin karşılıklı eşleşmesini görüyoruz burada. Guanin, sitozin, adenin, timin dediğimiz nükleotitler düzenli bir şekilde eşleşmek zorunda. Eğer bu renklerde, renklerde dediğimiz yani buradaki nükleotitlerin herhangi birinde karşılıklı eşleşmede herhangi bir hata varsa burada canlı mutasyona uğrar. Yani şeklin değişir, yapın değişir, fiziki yapın her şeyin değişir. Tamam mı? Bu yüzden çok önemli bu eşleşme. Burada hata oluşmaması gerekiyor. Bu hatanın oluşmaması için de D N A kendini tabii bazı hazırlıklar yapmıştır. Ama öncelikle bir enzim görüyoruz burada. Enzim hidrojen bağlarını, nükleotitler arasındaki o hidrojen bağlarını kopararaktan iki tane D N A zincirine aynı fermuar gibi bak açıyor D N A zincirini. Bu şekilde D N A zinciri açılırken diğer taraftan da bir taraftan da D N A'nın karşısına nükleotitler gelecek ve o eşleşmeler gerçekleşecek. İşte bu nükleotitleri nereden talep ediyoruz? Sitoplazmadan. Sitoplazma bize üretim yapıyor. Adeninler, timin, guanin, sitozin, deoksiriboz şekeri, fosfat, enerji bunlar üretti. Dışarıdan talep edildi ve hücrenin içerisine giriş yaptılar. Hücrenin içerisine, yani çekirdeğin içerisine giriş yaptılar pardon. Çekirdeğin içerisine giriş yaptıktan sonra karşılıklı bir şekilde zincirde eşleşme gerçekleşiyor. Görmüş olduğun gibi bu eşleşme esnasında herhangi bir hata olmaması gerekiyor. Tabii bu hataları ileride de göreceğiz ama buradan şöyle guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına ade, işte sitozinin karşısına guanin, adenin karşısına timin, timinin karşısına adenin gelmek zorunda. Eğer bunlarda bir hata olursa mesela bazen şöyle oluyor. Guanin karşısına sitozin gelmiyor. Ya bu sefer sitozin diyor ki, guanin diyor ki ya ben sitozin eksiğim var, bana gönderin diyor. O hatayı hemen orada düzeltebiliyor D N A, bu tür hataları da düzeltebiliyor ama tabii göreceğiz bunları da. Görmüş olduğun gibi D N A zincirleri kendini eşleşmeye, eşlemeye başladı. Bu altı milyar tane nükleotidin e, iki katına çıkıp on iki milyar nükleotit hücre içerisinde, çekirdek içerisinde oluşması var. Sitoplazmada da bir o kadar azalma oldu değil mi? Şu anda D N A zincirimiz bir şekilde oluşmaya başladı ve iki tane birbirinin aynısı, tıpatıp aynı olmak kaydıyla asla bak D N A çeşitliliği, nükleotit çeşitliliğinde hiçbir farklılık yok. Dizilişte hiçbir farklılık yok. Bir farklılık bile olsa sıkıntı, bir farklılık bile olsa problem. Hiçbir şekilde herhangi bir şekilde birbirleriyle aralarında bir fark yok. Tamam mı? Birbirinin aynısı, tıpatıp aynı fotokopi diyebileceğimiz yapılar burada oluşmuş oldu. İşte bu şekilde enzimler yardımıyla bu D N A zincirleri karşılıklı olarak eşleştiler. Birbirlerini e, güzel bir şekilde oluşturdular ve nur topu gibi iki tane D N A'mız burada görmüş olduğun gibi oluştu. Bu D N A zincirlerimiz, tekrar söylüyorum, nükleotit çeşitlilikleri aynı, dizilişler aynı, e, kodlar aynı. Hiçbir şekilde birbirlerinden farkları yok.
Tamam mı? Birbirinin aynısı olan D N A oluştu. Tabi burada eski zincir, yeni zincir, bunu da göreceğiz. Çünkü eski zincir, mesela eski zincirler birbirine benzemiyorlar. Çünkü karşılıklı olarak oluştukları için. Ama oluşan bazı zincirler ne yapacak? Birbirinin aynısı olacak. Bunu da diğer bölümlerde devam edelim. Hadi o, o bölümlere geçiş yapalım bakalım. Evet, şimdi bu bölümde şöyle hem görsel olarak görelim hem de notlarımız üzerinde duralım. Birincisi, gördüğün gibi bir D N A kromozomumuz var. Kromozomun içerisinde bir D N A zincirimiz var. D N A zincirimiz açıldıktan sonra karşısında herhangi bir zincirdeki nükleotitler birbiriyle eşleşti. Bunu videoda gördük. Şimdi bir, D N A'nın kendini eşleşmesi sırasında iki zincir bir arada tutan hidrojen bağları koptu. Sonra kalıp görevi gören o zincirin karşılıklı sitoplazmadaki nükleotitler ne yapıyor? Dışarıdan geliyorlar. Sitoplazmadan talep edilecek çünkü bunlar gelecekler. Nükleotitler uygun D N A yapılarına karşılıklı olarak bağlanacaklar. Adenin, timin, guanin, sitozinle bağlanacak. Bu şekilde bir zincir ne yapmış olacak? Oluşmuş olacak. Ve bu D N A eşleşmesinde bazen hatalar meydana gelecek. Bu D N A çünkü ne dedik? altı milyar tane nükleotit var ve üç milyar eşleşmeden bahsediyoruz. Hata oluşabiliyor. Ama D N A zincirindeki e, yapı o hatayı onarma üzerine ayarlandığı için onarabiliyor. Bazen de ayarlayamıyor. İşte o büyük hatalar çok sıkıntılı olduğu zaman ne yapıyor? Orada D N A'da mutasyona sebep oluyor. Önemli. Mutasyon konusunu ileride göreceğiz. Mutasyona sebep olur. Tamam. Sonra bir canlıya ait tüm genetik bilgi taşıyan D N A molekülü doğal olarak veya çevresel faktörlerin etkisiyle sürekli hasar ve maruz kalmakta. Yani dışarıda görmüş olduğun e, işte sen telefonla konuşuyorsun, radyasyona maruz bırakıyorsun, yediğin gıdalar, içtiğin sular, yani birçok şey var. Kola içiyorsun, işte abur cubur, hamburger, paketli gıdalar, bunların hepsi D N A'mızı etkileyen olaylar. Senin vücut hücren şu an durmuyor. Durduğun yerde sürekli hücren yeniliyor D N A. O altı milyarda bir eşleşme var. Eşleşmeler senin yediğin gıdalardan giden o gıdadaki faydalı olanları alıyor. E faydasız olanlar da işte zarar veriyor. Anladın mı? Olay burada dikkat etmek gerekiyor. Küçük hasarlı çoğunu D N A kendine eşleşebilir, hatayı düzeltebilir ama bazen düzeltemez ve orada da mutasyona sebep olur. O yüzden hatalı hücreler oluşmaması için yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Bu mutasyona falan işte kanser hücrelerinin vesairesinin oluşmasının sebebi bunlar zaten. Gördüğün gibi D N A burada eski zincir yeni zincir olayından çok soru gelir. Bunlara dikkat et. Bak şu eski zincir, yani bu ilk başlangıçta var olan zincir. Bunun karşısına yeni bir zincir geliyor. Şimdi bu eski zincirler birbirinin aynısıdır ifadesi kesinlikle yanlış, tamam mı? Aman dikkat et ona. Eski zincirler birbirinin aynısı olmaz. Burada yeni zincir mesela e bunun karşısındaki adenin timin zaten. Otomatik olarak bize adenin olan, yani şu yeni zincir şu eski zincirle mesela birbirine aynı. Anladın mı? O yüzden hangisi hangisiyle aynıdır? E, zincirler birbirlerini biliyorsun aynısı. Çünkü bunun karşısına bu geliyor ama diğerinin karşısına bu geldiği zaman bu aynısı gelmiş olacak. Aynı zincir geliyor. Yani eski zincir Karşısına yeni zincir geldi. Bunlar birbirine farklıdır. Zincirlerdeki dizilişler şöyle sarmal yapıyı takip edeceksin. Farklı yapılar takip etme. Hangisinden gittiğine dikkat et. Kitabından aldığım bir bilgi, dikkat et. İnsan hücresinin bölünmesi sırasında D N A kendi kopyalamasını oluştururken saniyede elli baz çifte eşler. elli tane çift eşleşiyor saniyede. İnsan genetik yapısında ortalama üç milyar baz çifti olduğu düşünülürse bu hızla D N A kendini eşleşmesi aylar sürerdi. Ancak eşleşme birçok noktada aynı anda devam edebildiğinden D N A yaklaşık on saat kopyalamasını oluşturuyor. on saat sonra kopyası hazır. Yani aslında şöyle bir durum var, biliyor musun? D N A kendi eşleşmesini geç yapsaydı yaralarımız çok geç iyileşirdi. Saçlarımız çok geç uzardı. Vücut yapımız, gelişimimiz, büyümemiz çok geç gerçekleşirdi. Ama D N A bunu on saat içerisinde gerçekleştirdiği için, çünkü her bir hücrenin çoğalması demek senin vücudun büyümesi, saçların uzaması anlamına geliyor. O yüzden bu say-, yani saat olayı da çok önemli. Bak buraya, dünyadaki bütün insanların D N A'ları, dikkat et, yüzde doksan dokuz buçuğu aynı. Aynı. Geri kalan farklılık insanların farklı özellikleri olması sağlar. Seninle benim parmak izim farklı. Ee, seninle benim karakteristik yapım da farklı. Ee, duruşumuz da farklı olabilir. Ama birçok yönümüz de aynı. yüzde doksan dokuz aynıyız. Ama sen bir bayan ya da bir erkek ya da ne bileyim kısa boylu ya da uzun boylu olabiliyorsun. Yani bunların hepsinin değişikliğin sebebi neden kaynaklanıyor? Oradaki sıfır nokta beşten kaynaklanıyor. Canlılar birbirinden farklı olmasının nedeni. Buraya çok çok dikkat et. Sorularda bu cümleyi çok duyarsın. D N A moleküllerindeki nükleotit sayısı ve dizilişinin farklı olmasından kaynaklanır. Dikkat et. Nükleotit sayısı kaç tane nükleotit olduğu ve dizilişteki farklılıktan kaynaklanır. Canlıların birbirinden farklı olmasını nükleotit çeşitliliği etkilemez. Bak dikkat et, nükleotit çeşidi canlıların birbirinden farklı olması etkilemez. Çünkü çeşit aynı. Sende de adenin, timin, guanin, sitozin, bir de urasil var, o ayrı da. Başka bir seneye görürsün, yani lisede göreceğim bir mesele. Yani kullanılan nükleotit çeşitliliği aynı, aman diyeyim nükleotit çeşitliliği farklıdır ifadesini direkt siliyorsun. Tamam mı? Bunu unutma. Birbirinden farklı etkilemez. Bütün canlıların nükleotit çeşitliliği aynıdır. D N A'nın kendini eşlemesini bu şekilde hem video ile hem diğer şekilde gördük ve D N A'nın kendini eşlerken oluşturulabilecek üç durumdan bahsediyoruz. üç durum var. üç hata kodu verebiliyoruz. Bu hata kodlarımız neler? Arkadaşım birincisi D N A zinciri eşlerken adeninin karşısına timin gelmeyi unutmuş. Burada sitozinin karşısına guanin gelmemiş. Nükleotit kendini onarabilir. Çünkü bunu talep eder. Ya burada bir timin eksikliği var. Talep eder, dışarıdan gelir. Zaten hani sırayla parçalanmıyor. Ortadan böyle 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 eşleşmeler her taraftan o gerçekleştiği için sürekli her taraftan burada da bir eksiklik varmış. Onu ta- talep eder, gerçekleştirir.
Arkadaşım bazen guanin karşısına adenin gelir ya da timinin karşısına sitozin gelir. Der ki ya arkadaş senin ne işin var burada? Hadi işine gücüne bak der. Onu gönderir karşısına kendi isteğine eşini getir çağırır, sitozini çağırır ve bunlar tekrar kendilerini birbirlerine onarabilirler. Yalnız D N A zincirinin iki tane karşılıklı olarak boş olduğunda zincir hata vermeye başlar ve mutasyon gerçekleşir. İşte o saatten sonra vücut yapımız bozulur. Oradaki sıkıntı baş gösterir. Bazen mesela şunu görüyoruz. Bazen çok derin yaralar alıyoruz değil mi vücudumuzda? Bakıyorsun ki o yara iyileşiyor ama orada hala bir iz kalıyor. İşte o izin kalması, yaranın iyileşmesi mitozdur. D N A'nın kendine eşleşmesi sonucu oluşuyor ama orada bir yara kalıyor. Yani tam manasıyla demek ki yaranın oradaki hücreler kendilerini onaramamışlar. Onarmada hata oluşmuş olabilir. Ondan kaynaklı izler kalabiliyor vücudumuzda. Aziz Sancar beyefendiden sorular gelir. Dikkatli ol. Sorularda okumaya yönelik gelir ama yine de Aziz Sancar neden Nobel ödülü aldı onu bilelim. Aziz Sancar hücrelerin hasar gören D N A'ların nasıl onarıldığını ve genetik bilginin nasıl korunduğunun haritasını haritalandıran araştırmalarından dolayı Amerika'da Paul Morch ve İsviçreli Thomas Lidani ile birlikte, İngilizce mükemmel tabii ki, iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü arkadaşlar. iki bin on beşte kimya ödülünü alıyor. Alma sebebi D N A'ların nasıl onarıldığını ve genetik bilginin nasıl korunduğunun haritasını çıkardığı için Nobel ödülüne layık görülmüştür. Tamam. Yalnız hücre bölünmesi geçirmeyen hücrenin D N A'sını kendini eşleyemez. Yani bizim mesela bazı biliyorsun ki vücut yapımızda e, mitoz bölünme gerçekleşmez. Korneamız, gözümüzdeki kornea e, kendini onaramıyor. Tekrar düzeltemiyor. O yüzden sahip çık, burada dikkat et. Olgun ak yuvar hücresi, ak yuvar hücrelerimiz yenilemez. Retinamız, göz retinalarımız, sinir hücreleri, sinirler mesela işte e, sakat kalma sebeplerimiz zaten bundan kaynaklanıyor. Omurilik kendini onaramıyor, düzeltemiyor. O yüzden sakat kalıyoruz arkadaşlar. Sperm hücresi, bunlar zaten mayoz geçiriyor. Yumurta hücresi, bunlar da mayoz gerçekleştiği için burada D N A kendini eşleyemez. Yani burada normal sperm hücresinin e, mayoz bölümü gerçekleşirken sperm hücresinin iç bölümlerinde gerçekleşir ama. Tamam. Sorularda çıkar. Nerede çıkar? Arkadaşım vücut yapı sistemini iyi bil. Bak buradaki yapıyı iyi bil. Buradaki görmüş olduğun şu arkadaş çekirdek. İşte D N A'nın gerçekle eşleştiği yer burası. Şu kısım sitoplazma kısmı. Üretim merkezi burası. D N A kendini eşlerken yeni zincirin içi ihtiyacı olan nükleotitleri sitoplazmadan çekirdeğin içine alıyor. Yani buradaki ihtiyaç buradan dışarıdan buraya geliyor. Tamam mı? Buraya geliyor. O yüzden bu durumda toplam nükleotit sayısı, fosfat sayısı, şeker sayısı, organik baz sayısı, enerji ne olacak? Sitoplazmada azalacak. Peki kimde artacak? Çekirdekte artacak arkadaşım. Buna dikkat et, sorularda karşına çıkıyor. Sitoplazmada miktar gittikçe azalır. Ee, çekirdekte de miktar gittikçe artar. Yani işte burada organik baz yazabilir miktarına, şeker yazabilir, fosfat yazabilir. Ne yazdığı önemli değil. Önemli olan şu: çekirdekteki nükleotit sayısı Artacak, iki katına çıkacak. Sitoplazmada nükleotit sayısı azalacaktır diyeceğiz. Bu bölüme de mutlaka dikkat et. Çünkü üretim merkezi o ürettikten sonra çekirdeğe gönderiyor. Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşım, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım senin için faydalı bir ders olmuştur. Burada D N A kendini ne yapıyor? Eşliyor ve eşleme sırasında neler gerçekleşiyor sana anlatmaya çalıştım. Umarım senin için güzel bir ders olmuştur. Burada anlamadığın noktaları tabii ki canlı yayınlarımıza katılarak orada sorabilirsin. Hocam şurada bir sıkıntı var, nasıl yaparız dediğin noktada da sana yardımcı olacağım. Umarım senin için güzel bir ders olmuştur. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi günler diliyorum.